Herkese selamun aleyküm. Evet gençler, burayı hatırladınız mı? Benim tarım videosunu izleyenler bilir. Burası biber tarlasıydı. Şimdi bu eski damlama borularını ve naylonları sökmek için şimdi bir şeyler yapıyoruz. Daha yeni geldim. 1,5 saattir yoldayım. Yoruldum. Evet, bugün de böyle bir tarım vlog olacak. Olduğu kadar. Belki işte bu toplama işini bitirebilirsek sürmeye başlayacağım. Bakalım. Dede orada. Görünüyor mu? Zor. Böyle. Oho. Bunun adı neydi? Kazayağı mıydı? Öyle bir şeydi. Boru çekiyoruz. <laughs> Abo. Çok fena. Evet gençler. Sabahtan beri konuşamıyoruz. Biraz yoğun çalıştım. Çalışıyorum. Şimdi bizim patron muhtar bu boruları şey yapıyor. İşte kaz ayağıyla sürüyerek topluyor bir araya. Ondan sonra böyle getiriyor buralara. Ben de bunları bu hale getiriyorum. Böyle bağlıyorum. Bunları geri dönüşüme vereceğiz. Oradan işte hurda parasına. O şekilde şu anda bunların işte toplu halde bu şekilde sürüyerek getiriyor, bu kenarlara koyuyor. Daha sonrasında bu arada kalan kısımları da ben çıkacağım traktörün üstüne. Kalan kısımlarını aynı şekilde normal tarla sürer gibi, nadas yapar gibi Sürüp gideceğim. Daha sonrasında tekrardan bir pulluk var, dörtlü. O pullukla derin sürüm yapacakmışız. Onunla bir sürüm yapacağız. Ama o bugünün videosunda olur mu? Olmaz sanırsam. Çünkü bugün bitmez bu iş daha. Şimdi size gösteririm belki bağlama stilimi. Güneş de bayağı yakmaya başladı. Kaç gündür havalar soğuktu. Şu an iyi gibi yani. Ah öyle yani. Traktörün aküsü de bozuk. O yüzden şimdi birazdan Seydişehir'e gidip yeni akü alacaklar. Yani siparişi vermişler. Akünün şarj edilmesini bekliyorlar. <laughs> Az önceki videoda gördüğünüz gibi video çektim işte. <laughs> Traktör istop edince çalışmıyor. Arabayla takviye yapıyoruz. Çok uğraşıyoruz böyle şeylerle. Saçma sapan şeyler hep bizi bulur. Hadi bakalım. Görüşürüz. Gençler. Yoruldum, yoruldum. Şimdi traktörü yine dönüşümlü kullanıyoruz. Bir çay molasındaydık. Çay içtim. Onlar benden önce başlamış çaya. O yüzden şimdi onlar babamla muhtar devam ediyor. Ben de şimdi onları bekliyorum. Birazdan bana geçecek. Rüzgar da var. Sesim geliyordur umarım. Bakın. Böyle birikti bunlar. Toplanacak daha bunlar. Sıkıntılı sıkıntılı bitmiyor. Hadi bakalım devam.